Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öyle gördüğünüz gibi ben hiç bilmiyorum. Sürpriz açacağım.
Bu challenge'ı kazandığın için olan benim sana sürprizim mi?
Evet.
<laughs> Hadi heyecanlı mısın?
Evet. Hadi başlayalım.
Hadi aç bakalım. Alperen de hoppalasında bağırıyor.
Ben bunu biliyorum. Çok seviyorum.
Neymiş?
Çok istiyordum bunu ben.
Alperen de coştu.
Ben bunu çok istiyordum.
Sporcu Barbie. <laughs>
Nasıl yani, spor mu yapıyor öyle?
Evet, jimnastik yapıyor.
Arkadaşlar sizle bir oynayalım mı? Açalım.
Jimnastikçi Barbie. Göster ama bir göster önce. Bak burada küçük Barbie var. Bu öğretmen sanırım.
Evet.
Jimnastik öğretmeni. O da
Aa, bunun e, mayosu da var.
evet.
O havuza girebilir.
Evet ama jimnastik mayosu sanırım o.
Evet.
O da küçük bir Chelsea.
Evet.
O da ne yapıyor? İpek.
Havuz...
O jimnastik yapıyor sanırım.
<laughs> Evet, jimnastik. Ben de şuradan aradan mavi bir şey görüyordum.
Hmm.
Ve Chelsea'yi tabii. Kocaman kafa görüyordum resmen.
Evet. Evet çok güzel değil mi anneciğim?
Hadi açalım. Çok merak ediyorum.
Açalım. Nasıl açacağız?
Ben açabilir miyim bir tane?
Aç bakalım.
Açabilirsem tabii.
Aç bakalım.
Bir tane bu taraftan deneyelim.
<laughs> Bence bak şuradan açıldı. İpekçim buradan açıldı.
Aha!
Aç bakalım.
Ben açmak istiyorum. Vay canına, bir Chelsea'ye dokunabilir miyim ya?
Çok güzelmiş değil mi Chelsea?
Şu mayosunu merak ettim. Maya gibi bir şey.
Saçlarını da topuz yapmış.
Aa, bu hemencik çıkar. Valla makas lazım ama arkasında.
Hı hı. Evet. O zaman nasıl yapalım?
Ben şunu çok merak ediyorum. Bu, ben bunu internetten görmedim.
Aa, bak şurada makasımız var. Şu iplerini keselim seninle.
Hiç. Evet.
Keser mi acaba okul masakası ama?
Bence keser.
Kesti.
Ay Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Kızı da keselim. Yardım edebilir misin kıza bana?
Tabii.
Kızın ipini tutar mısın şu ipi? Tut ipi. Havaya kaldır ipi bize. Heh, tamam. Başka var mı ip?
Ah.
Dur ayağında da varmış.
Var var şurada da.
Ayağında var. Tamam onu aldık. Bir de kafasında mı var?
Saçı. Saçının şurası.
Dur. Allah saçı çok tehlikeli ama şu an. Heh, tamam.
Ah. Barbie'ciğim. Benim güzel Barbie'ciğim.
Bir de şu oyuncağın iplerini keselim.
Yardım edeyim.
Oyuncağın da ipini keselim.
Çok tatlıymış. Anne teşekkür ederim.
Muhtemelen şunun da bir yerde bir şeyi var. Bebeği al önce.
Ha bebek.
Ha, şuradaymış ip, anneciğim. Tutabilir misin? Şunu bir yukarı kaldır.
Ee, hangi ipini?
Şunun içinde bir ip var. İp kesmemiz gerekiyor. Hı. Sen şöyle tutarsan. Evet ben gördüm.
Böyle sağlam dursunlar diye böyle ipliyor, ip şey yapıyorlar. Lastiklerle tutturuyorlar.
Ben bunu çok istiyorum.
Tamam.
İnternetten görmüştüm.
Evet.
Alperen sesleniyor.
Evet. Bir de spor bir çantamız var.
Arkadaşlar bu böyle mi? Ben görmedim de. Siz gördüyseniz.
Oo, bir şey söyleyeceğim İpek. Bu kupa almış galiba. Of, burada kupa var.
Evet. Kupa.
Bana ona da yardım edebilir misin acaba anneciğim?
Aa tabii.
Çünkü lastikleri tutamıyorum. Oyuncakları keseceğim. Lastiği keseyim derken. Kesemedim. Göremiyorum çünkü. Bir saniye pardon. Şurada gördüğünüz gibi lastikler var. Evet. Tamam.
Vay canına, kupa çok güzel.
Evet. Bütün hepsini kestik.
Arkadaşlar şimdi oynayalım mı?
Hadi bakalım oyna.
Hemen şöyle cim ama yerleştirelim önce şöyle.
Evet. Kupayı koy.
Bunun içine ne koyabiliriz arkadaşlar? Neyse böyle kalsın.
Spor eşya taşıyabilir onunla. Kupasını taşısın. <laughs> Kazanmış kupayı eve götürsün.
Aa, olur. Aa, tamam sonra taşırız ama.
<laughs> Hadi koy bakalım ya. Bu ne yapıyor bu jimnastikçi Barbie? Sanki burada bir jimnastik hareketleri yapıyor.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Önce başlamadan şunun üstünü göstereyim arkadaşlara.
Göster.
Baksanıza. Ee, üstünü orada çıkarır.
Çok güzel bir yıldızlı mayosu varmış.
Burasını da çıkarır.
Evet, jimnastikçi mayosu bu, gördüğünüz gibi çok güzel bir mayo.
Ee, onu çıkarır orada, sonra giyinir.
Evet, evet isterse çıkarabilir ama bu öğretmen şimdi giyinsin.
Hadi şimdi giydirelim. Yoksa olmaz.
Evet.
Giyme kabine gitsin önce. Sonra.
Hadi bakalım, çok güzelmiş.
Çok beğendim anneciğim.
Güle güle oyna anneciğim. Hak ettin ama kazandın challenge'ı o gün. Çok zor bir challenge'tı.
Evet. Arkadaşlar ama hala görmedi galiba.
Renk challenge'ı. Evet, eğer seyretmediyseniz renk challenge'ı yaptık biz. O videoyu seyredin mutlaka.
Evet, başlayalım o zaman.
Evet, sporcu çocuk.
Ay öğretmenim, öğretmenim ben geç kaldım galiba. Ay düştüm. Ee, başlayalım mı derse? Ben üstümü değiştireyim, hemencik geleceğim. Hemen şöyle değiştireyim.
Evet.
Ay ya da bu onun çantası.
Ha, öğretmen çantası olabilir.
Evet, bu öğretmenin çantası.
Evet, doğru.
Ay, hemencik giysimi koyayım çantama.
Öğretmen çantası gibi çünkü o biraz büyük bir çanta.
Evet. Üstünde koysun. Baksanıza arkadaşlar çok büyük. Değil mi? Sanki bir şey daha. Çanta. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen değişeyim. Şöyle çantama koyayım. Şöyle katlayayım.
<laughs> Alperen de hoppalasında oynuyor. Heyecandan kendini durduramıyor şu an.
Evet.
<laughs> Çok eğleniyor yani.
Tamam. Bence oldu.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Hadi söylesin ama öğrencisi bekliyor.
Ah be sonunda.
Ne yapacak?
Hemencik gideyim.
Hadi çantasını koysun kenara.
Çantamı şöyle. Otur bakayım oraya. Ben şöyle oturayım yerde. Sana göstereceğim nasıl yapılıyor.
Hı hı. Alperen'in sesinden biz bu videoyu nasıl çekeceğiz acaba?
Ay.
Gaza geldi.
Heh.
Evet.
Evet oldu öğretmenim. <laughs>
O denge. Denge aleti. Değil mi İpekçiğim?
Ben bunu bilmiyorum.
Bu denge aleti. Sen de küçükken bunun üzerinde yürümüştün. Küçük egzersizler yapmıştın.
Ben yapacağım.
Yap bakalım nasıl gidiyormuş görsünler.
Aa!
Takla atıyormuş İpek.
Ben görmemiştim orada.
İnanmıyorum. Wow, çok güzelmiş. Bayağı iyi jimnastikçiymiş İpek.
Abi.
Oo, öğretmeni de ona baksın böyle.
Öğretmenim şimdi beni izle. Wow! <laughs> Bir de şöyle deneyelim.
Nasıl?
Biraz daha altta deneyelim.
Çarpar o zaman, olmaz ki. Ben yürüyecek zannetmiştim üstünde, biliyor musun İpek? Sen onu kaydırınca yürüyecek zannetmiştim. Takla attı baya baya.
Annem almış ama babamın <laughs> oyunuymuş. Aa, yukarıda oldu yine, neyse.
Evet, bravo. Takılmıyor çünkü o.
Bravo, bravo, bravo. Alkış yapmadan da olmaz tabii.
O zaman öğretmeni ona kupayı versin bence.
Bravo.
Hak etti şu an.
Evet. Hemen şöyle ortaya götürelim.
Diyor mu ki ortaya gitmiyor bence. <laughs> Gidiyor mu? Yavaşça gidiyor. Oo, havada taklalar atıyor. İnanmıyorum.
Hı?
Çok iyiymiş.
Şöyle fotoğrafı gibi.
İpek bu arada mayosunun rengi senin sevdiğin renkler, farkında mısın?
Evet.
Pembe ve mor. İpek'in en sevdiği renkler, biliyor musunuz?
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an takmaya çalışıyorum.
Kupasını da alıyor şu an. Kupasını alıyor, kupasını alıyor.
Alamıyor.
Alamıyor. <laughs> Almaya çalışıyor.
Dökülüyor.
Dur, dur, dur.
Alamıyor.
Bir dakika şöyle yapalım. Dur, şöyle yapalım.
E, o zaman ben giyineyim, fotoğraf çekilelim.
Biz de kupayı tutmaya çalışalım o zaman. Kupayı tutamıyoruz. O zaman kupayı şöyle yanımızda dur- dursun kupa. Zaten o da bale yapan bir kupa bakın. Balerin bir kupa. Vay, çok esnek.
Ben balerinim.
Üzerinde de birinci yazıyor. <laughs> Çok güzel yapmışlar ya. Minnacık ama.
Ben bunu bayıldım.
E şimdi öğretmen hanım da giyinsin. Çok iyi sporcu yetiştirmişsiniz siz de.
Ay sağ olasınız ya. Eh, Tuğba da var. <laughs>
Siz de jimnastikçi miydiniz?
Evet, çoktan beri. Bu bu kadardım.
Hmm. Yapmıyor musunuz artık? Bıraktınız mı?
Evet bıraktım. Hayır, bırakmadım.
Öğretmenlik mi yapıyorsunuz?
Evet, gösteriyorum işte çocuklara.
İpek, İpek sen ne yapıyorsun peki normalde? Bale yapıyorsun değil mi? Sen de büyüyünce bale öğretmenliği yapacak mısın?
Evet.
Senin de böyle küçük öğrencilerin mi olacak?
Hı hı.
Hadi bakalım, göreceğiz kısmet.
<laughs> Ay Ayağım çok kötü uyuştu.
Hadi giydir bakalım.
Biraz ceketi zormuş.
Biraz ceketin evet biraz değişik bir kumaş yapmışlar. Biraz zor giyiliyor.
İyi ama benim çok kıyafetim oldu arkadaşlar.
Evet, kolların açısıyla ilgili bir sorun var sanırım onun. Yani takılıyor.
Takıldı. Heh, giydi bir tanesini şöyle.
Hı hı.
Parmaklarını düzeltelim. Şunu da giyinelim.
Onu da giyin.
Hemen devam edelim.
Onun kolu niye öyle yamuk acaba?
Bilmem.
<laughs> Amacı ne acaba o kolun?
Yardım eder misin? Ben çantayı böyle düzenleyeyim.
Benim bir fikrim var. Sen şu, şunu <laughs> ben kamerayı tut.
Kamerayı tutayım.
İş bölümü. Bebeği çek ama. Hı. Oynatma. Ben şu kolunu sokayım.
İlk defa kamera tutuyorum.
Evet. Heh. Oldu galiba. Bu da çok havalı bir ceketmiş.
Devamını ben yapayım. Şurası düzelmedi.
Buyurun. Hı. Hadi bakalım fotoğraf zamanı. Sen de geç fotoğrafa İpek istersen.
Aa, gerçekten mi?
Evet, beraber çekeyim.
Nasıl geçeceğim ki?
Sen de yanlarına geç.
Şöyle önce şöyle dursun anne, durabilir ya da şöyle otursun.
Çekiyorum. Otursun, bence de otursun. Sen de bak bize.
Çantası...
Kafasını da bana doğru çevir. Kız bana baksın ama.
Ay pardon.
Bana baksın. Evet. Hazır mısınız? Çekiyorum. <laughs> Çektim. Hadi bakalım o zaman.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Çok güzel bu bebek.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.